Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan arkadaşlar, kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Yengeç burcu arkadaşlar, bu video sizler için. Bu videoyu siz ne zaman ister, izlerseniz, ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerli olacak. Çünkü niyetlerimi zamansız bir zamana niyet ederek alıyorum. Kolektif için geçerli bir videodur. Siz daha özel, daha kişisel yorumlar, bakımlar isterseniz Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Benden danışmanlık almak istediğinizde doğum tarihlerinizi gün, ay, yıl olarak belirtmenizi rica ediyorum. Sizler için bir jest yapabilirim. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın size getirisi nelerdir? Bu haftanın sizin için olasılıkları, potansiyelleri nelerdir? Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Bu haftanın siz sevgili yengeçlere getirisi nedir? Bu haftanın enerjisi nedir? Öncelikle ona bakmak istiyorum. Evet, bir takım haberler söz konusu olabilir. Ee, uzaklardan bir yerlerden gelenler, gidenler olabilir. Bir barışma, bir buluşma, bir teklif, bir şifalanma söz konusu. Güzel haberlerin verilmesi, güzel haberlerin alınması söz konusu. İçinize yük ettiğiniz, sırtınıza yük ettiğiniz, önünüzü göremediğiniz bazı sorun, sorunlar sizi biraz düşündürecek olabilir. Bu sorunlardan kurtulmak için bir yol, yöntem arayacak olabilirsiniz. Ama haftanın geneli çok güzel bir enerji veriyor. Haberler, güzel haberler artık yola çıkmış. Aldınız, alacaksınız diyebilirim. Sekizli vadeler sizler için önemli olabilir. Peki ilişkisi olan sevgili, pardon, <laughs> ilişkisi olan sevgili yengeçler. Hep bu hatayı yaptım. Videoyu defalarca baştan aldım. Bu sefer almayacağım. Sevgili yengeçler, ilişki içerisinde olan sevgili yengeçler, önemli kararlar almak isteyecek olabilirsiniz. İlişkide bir takım rollerden feragat etmeniz gerekecek olabilir. Bu sizi üzecek olabilir. Bu rolleri bırakmak, bu kimliği, bu e, sorumluluğu taşımak sizin alıştığınız bir şey ve bu sizi biraz e, üzecek olabilir. E, adalet ve eşitlik konusunda sınanacak olabilirsiniz. İlişkideki eşitlik konusunda biraz sınanacak olabilirsiniz. Çok fazla ben dediğiniz durumlar söz konusuysa eğer, Bu durumları düzeltmeniz, bu durumları şifalandırmanız söz konusu olabilir ilişki içerisinde. Kendi kendinize yaptığınız, kendi kendinize düşündüğünüz ya da kendinizi kısıtladığınız ya da partnerinizi kısıtladığınız durumlar söz konusuysa, ilişki içerisinde bir esaret söz konuysa bunların şifalandırılması için yol, yöntem arayacak olabilirsiniz sevgili yengeçler. Peki ilişkisi olmayan sevgili yengeçler için şu an için halihazırda bir ilişkiniz yok. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek. Evet, şartlar oluşmuş. Şartlar sağlanmış. Bütün olasılıklar, imkanlar, her şey önünüze sunulmuş olabilir. Bir ilişki potansiyeli, bir haber, bir müjde söz konusu olabilir. Bir araya gelmeler, kutlamalar, tebrikleşmeler söz konusu olabilir. Alev alev bir hafta geçirebilirsiniz. Kökleneceğiniz güzel teklifler sizleri bekliyor olabilir. Evet, göze alamayacağınız durumlar söz konusu olabilir belki. Belki bir kaçış yolu bulmak isteyecek olabilirsiniz. Bu düzene alışmış olabilirsiniz ama kıpır kıpır bir hafta, kıpır kıpır bir teklif sizi bekliyor olabilir, size gelecek olabilir. Sizin e, inisiyatifinize, sizin karar vermenize sunulacak olabilir bu haber. E, ilerisi olan, uzun vadesi olan bazı haberler, ilişkiye dair bazı haberler alabilirsiniz. Bir tanışma, bir karşılaşma, bir buluşma söz konusu olabilir, bir kutlama söz konusu olabilir sevgili yengeçler. İlişkisi platonik olan yengeçler, evet. O platonik ilişkiden gidecek olabilirsiniz. Bu platonik olan ilişkiyi sonlandıracak olabilirsiniz. Evet, anın keyfini çıkartın, haftanın keyfini çıkartın. Kendi keyfinizi çıkartın, kendi keyfinize bakın. Çünkü size güzel haberler gelecek olabilir, güzel haberler yolda olabilir. Bazı fırsatlar, imkanlar size sunulacak olabilir. Bu sonu sunulan, <laughs> çok dilim dolandı, bu sunulan e, imkanlar, haberler, size gelen haberler ya da herhangi bir fırsat sizin gözünüzü açmanıza neden olacak olabilir. Bu platonik ilişkiye zincirlerle kendinizi bağlanmış hissediyor olabilirsiniz. Bir takım planlar yapmış olabilirsiniz. Kendi kendinize bir takım vaatlerde bulunmuş olabilirsiniz. Ama size sunulacak fırsatlarla siz bunu görmeyeceksiniz artık ve yolunuzu ayıracak olabilirsiniz. Evet, alışmışlıklarınız olabilir. Bu duygu size yapışmış olabilir. Bu duyguya alışmış olabilirsiniz. Onu uzaktan sevmek sizi mutlu ediyor olabilir ama Siz yolunuzu ayıracak olabilirsiniz. Üzülseniz de bu sizin kararınız olacak. Dönüşü olmayacak bir şekilde siz bu ilişkiden, bu platonik duygudan, düşünceden, ilişkiden, hikayeden gidecek olabilirsiniz. Yeni fırsatlarla beraber, yeni müjdeli haberlerle beraber bu ilişkiden ayrılacak olabilirsiniz. Peki sevgili yengeçler, bu haftanın şifası sizin için ne olabilir diyelim ve alevlerden üç kart alalım. Bu haftayı şifalandırmak için. Evet, beklemek. Sırasıyla okuyalım bakalım. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummamak. Düşmanlık kartı geldi, kırıcı veya yok edici durumlar, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Yüzleşmek geldi, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumun sürecini sorgulamak. İlişkilerde ya da genel olan kısımda sizi sıkan e, olaylardan bahsetmiştik. Evet, belki bu kötü niyeti sezmiş olabilirsiniz. Sizler sezgileri kuvvetli insanlarsınız. Kırıcı ve yok edici davranışlara maruz kalmış olabilirsiniz. Bazı kimselerle yüzleşmeniz söz konusu olabilir. Fakat acele karar vermemeniz, beklemeniz, olayları zamana bırakmanız ve olayların karşı tarafın hareketleriyle, sözleriyle, içinde bulunacağı durum ya da tutumlarla ne şekilde evrilteceğini beklemeniz sizin için önemli olabilir sevgili yengeçler. Yüzleşmek için beklemeniz gerekecek olabilir sevgili yengeçler. Belki de platonik ilişkideki bir takım yüzleşmeler sizin daha iyisine gitmek için, sizi daha iyisine taşımak için beklemeniz gerektiğini söylüyor olabilir kartlar. Şifa olsun. Başka okumalarda görüşmek üzere. Videonun sonunda beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Çünkü ben çok merak ediyorum. Hoşça kalın.